Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sen gün Mater bizim videodaymış. Bu Mater Bey kandırdı bizi. Hello, ben buradayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu gemiye bineceğiz.
Uf Görkem. Gemi çok güzel gözüküyor. Bunu kim yaptı? Tabii ki Pro Görkem yaptı.
Ben geminin adı Görkem yazıyor.
Wow. Süpersin Görkem.
Motorlarına bak.
Uf, bak bu geminin motorları.
Arabalar da var.
Evet. Altın.
Arkadaşlar bir
Ben gemiyi şöyle bir göstereyim oğlum. Ondan sonra devam edelim, olur mu?
tamam.
Vay vay.
Mater, benim ipim var. Bak. Ben bir bak, benim halatım var baba. Halat.
Evet, şu an hazırız.
Evet, o bateli yakaladım, bateli. Sütlü bateli. <laughs> Bateli ters oldu.
Hı hı.
Arkadaşlar hemen bu gemiye bineceğiz. Şuradaki şeyleri hemen alayım. Ben şu telefonu alacağım. Masaya girdiğimdeki hemen eşyalar kuruluyor. Valiz. Valizimi bunu. Arkadaşlar bizim arkadaşlar buna koyayım. Hop. Mater arabamıza koy. Bu araba zaten fiyattan. Aa, koltuğu da unutmayalım. Kıyafetini de unutmayalım. Ve gidelim patla. Araba bu baba. Aha. Geldik arkadaşlar. Uy, atlarla düşüyordu. Değil mi?
Evet, gemi şöyle bir sallandı. Ama düşmedi.
Arkadaşlar. Dur ben şurayı bir bakayım.
Bence hiç elleme, öyle kalsın.
Elli açın.
Belki daha kötü olabilir.
Ve düşer.
Düşebilir. Allah'tan buzdağına çarpmadık. Buzdağına çarpsak kesin düşerdi.
Yıkılırdı.
Yıkılırdı, evet.
Merdiven bölümü var.
Evet. Merdiven bölümü de çok güzel.
Arkadaşlar biz tabii ki de bizim odamız var. Ama bizim bir kaptan oldum ben.
Evet.
İçim. İlk kurdum ben. O yüzden de ben şurada hemen bir metal. Sen var Metal sana it biliyorum.
Evet.
Gemiye sen baksam. Önümüzde bu var diye.
Evet, buzdağı varsa aman sakın hemen söyle.
Uy, anam.
Eyvah, hapı yuttuk, hiç söylemez. Bence başka bir tane şey yap. Gözcü al.
Baba kendine çakar.
Aynen ya.
Çakar beni, çakarlı.
Aynen, bence başka bir tane oyuncu alsan iyi olacak.
Baba.
Onu mu alacaksın?
Bir, ah. Mater bir de aşağı düşsün deme bak.
<laughs>
Ne olduğunu gördüm.
Evet.
Şimdi ben böyle ben de bakayım. Ben de eşyalarımı koydum. Hop. Valizimi de koydum. Hediyemi koydum bile. Kıyafet. Valiz. Ne düştü oraya?
O da orada kalsın, elleme.
Hı? Arkadaşlar.
Görkem düşüyor. Bu gemi vallahi gidecek.
Tamam. Arkadaşlar gemi.
Biz gemiyi onarıp size tekrar geri dönelim. Şimdi kesiyorum.
Baba. Herkese mi?
Evet, şu an geminin tamiratını bitirdik arkadaşlar.
Evet.
Üzerindeki fazla ağırlıkları çıkardık.
Arkadaşlar. Ha, gemide aldı kaptan.
Evet.
Kaptım ben zaten.
<laughs>
Arkadaşlar matam sorumlu. Ben de rahat rahat bir televizyon izleyeyim. Ha uyu filan. Ha hu. Ha hu. Oy, arkadaşlar bile uyandırıyor seni. Arkadaşlar ne olur bu batele?
Ne yapıyor Mater?
Bu. Ya bu da gelmiş. O önemli değil ki. Allah Allah. Önemli mi baba bu da? Sen.
Aslında bence önemli yani. Mater'in dikkat etmesi lazım.
Baba gibi bakma.
Titanic de öyle battı çünkü buzdağına çarpıp da battı.
Ne? Bu da mı?
Evet bak önünde buzdağı var işte.
Allah çok geç. Kaptan motorları doldurur.
Artık çok geç.
Gemi geri gidiyor. Öyle gidiyor. Ne oluyor?
Ya yandan yara aldı bak.
Ne oldu?
Gemi oradan su alacak şimdi.
Hayır daha almadı baba, motorlar çalışıyor.
Öyle mi?
Baba ne oluyor?
Eyvah. Of, şimdi gitti işte.
Arkadaşlar gibi öyle bir hasar aldı ki ne olacak?
Ya Titanic de böyle batmıştı aynı.
Merdiven motoru. Diyor.
Baba.
Evet oğlum.
Ne yaptın şimdi? Bakın.
Vallahi kaçmalıyız bence ya. Bu gemi kesin batacak çünkü su alıyor altı.
Böyle mi?
Evet.
Bu. Baba.
Yardım botlarına bin.
Allah tuttu hepsi.
Yardım botlarını al al yine al. Binelim kaçalım biz bu gemiden.
Baba baktı bile onlar. Tek dönüp baktı.
Eyvah.
Ne yaptın şimdi?
Bilmiyorum ki.
Baba o kadar gemiye ne olacak? Telefonla alacağım. Alo alo yardım çağrı. Lütfen birisiyle konuş. Hayır. Kıyafeti. Ne yaptık baba? Geminin altı su almaya başladı bile.
Evet, merdiven bölümü de almış. Aynen. Gördün mü? Bak gitti ya. Tüh.
Arkadaşlar ne oluyor? Baba ne oluyor? Asansör ne olmuş ne? Asansör birisi bakmış ama kimse bilmemiş. Baba ne oluyor ya değil mi?
Evet.
Bu gemi batar zaman ilk önce yapmalıyız değil mi?
Aynen.
Baba herkes boğuldu bile.
Vallahi ben sana bir şey diyeyim. Biz de yardım botuna binip kaçalım hemen ya.
Baba yardım botu kal. Gemide yardım botu yok.
Tahta parçası olur, bir sandık olur, bir şeyler.
Yok ki onlar. Bunlar hep demir.
Ama suda çok soğuk. Nasıl yapacağız?
Baba şurada anda soğuk.
Çok soğuk ya.
Baba burada olup mu soğukta?
Evet.
Bir tane daha.
Evet.
Baba ne oluyor?
Evet.
Su basıyor. Ondan.
Aynen.
Arkadaşlar bu yalan mı bu demirden?
Yarayabilir ama suyun üstüne durursa olur tabii ki.
Ama demir. Baba demir durmak hemen batar.
Peki ne yapacağız?
Hadi. Arkadaşlar ben yapacağımı biliyorum.
Sakın düşündüğüm şeyi düşünme.
Ne?
Oradaki sala mı bineceğiz?
Hayır baba gel. İntihar ediyorum.
Allah!
Uy, ben varlık tuttu kafamı. Uy.
Çok kötü oldu ya.
Cici uy. Arkadaşlar yapacağım şimdi.
Bilmiyorum ya.
Akıllı şu sandalyeye bineyim. Sandalye masaya da bindi valize.
Hı hı.
Telefonumu almayı unutmayayım. Masaya da baba kıyafetini aldı. Bak. Anne.
Pır.
Arkadaşlar ne oluyor?
Gemi ikiye ayrılıyor.
Ah, gemi ikiye bölündü.
Arkadaşlar koskocaman gemi ne oluyor?
İki parça oldu.
Pervaneler kopmaya başladı.
Koptu.
Arkadaşlar ne oluyor gemiye?
Oo, arka kısmı da battı.
Baba herkes ne yapıyor?
Kurtulmaya çalışıyor. Üste çıkıyorlar. Orada durup kurtulmak istiyorlar.
Ama bazı kişiler dibe battı.
Evet, kayıp düşüyorlar.
Baba adama yardım etsek olur mu?
Evet.
Arkadaşlar bir kurtulduk yine. He, adamlar kurtulamadı. Bu. Arkadaşlar bir kurtulduk, diğerleri kurtulamadı gördüğünüz gibi. Gördünüz, abone olun bak. Onda da abone oluyoruz. Ha.
Abone sayımızı arttıralım. Like kolunu kırın.
Bomboş olsun YouTube.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar koca gemiyi batırdım.
Nasıl becerdik? <laughs>
Hayır ben becerdim ki.
Bir sefer mater yaptı, ben gördüm.
Evet batan yaptı gördünüz.
Görüşürüz.